Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Gimp programında çizgi çizebileceğiniz araçları nasıl kullanacağınızı ayrıntılı olarak anlatmaya çalışacağım. Çizgi çizmek için kullanabileceğimiz araçlardan birisi boya aracı. Boya aracını seçtiğinizde burada hangi fırça aktifse o fırçanın görünümünde size çizgi çizecektir. Şöyle istediğiniz kalınlıkta buradan bunları ayarlayıp çizgi çizebiliyorsunuz ya da herhangi başka bir fırçayı seçerek böyle çizgiler çizebiliyorsunuz. Aynı şey kalem düğmesi için de geçerli. Kalemde de hangi fırça aktifse onun görünümünde siz çizgiler çizebiliyorsunuz. Bu iki düğmemizle düz çizgi de çizebiliyorsunuz. Düz çizgi çizebilmek için Ctrl Shift tuşunu kullanıyoruz. İlk noktayı tıkladıktan sonra Ctrl Shift düğmesine tıklayıp şöyle düz çizgiler çizebiliyorum. Kalem düğmesiyle bu düz çizgiyi çizdim. Fırça düğmesine geçiyorum. Yine ilk noktayı koydum. Ctrl Shift ile yine onunla da istediğim şekilde böyle düz çizgiler çizebiliyorum. Her iki düğmemizle de böyle düz çizgiler çiziliyor. Bir diğer çizim yapabileceğimiz araç ise yol aracı. Yol aracıyla eğimli çizimler yapabiliyorsunuz. İstediğiniz görünümü şöyle çizimi yaptıktan sonra yine onda o çizgilerin şeklini böyle değiştirebiliyoruz. Bu sadece bir seçim şu anda. Yol aracının bu bölümünde yolu darbele bölümünü tıkladığımızda bu panel karşımıza geliyor. Darbe çizgisi ve bir boya aracıyla darbele diye iki bölüm var burada. Biri aktif olduğunda diğerinin aktifliği kalkıyor. Darbe çizgisi bölümünde düz renk mi desen mi hangisini istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Kenar yumuşatma seçeneğimiz var. Çizgi genişliğini buradan ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz ölçüde 10 piksel diyelim. Buradan da farklı ölçü birimleri var. Çizgi biçimi bölümünde de çizginizin ucunu ve varsa köşeleri nasıl olmasını istiyorsanız o şekilde ayarlıyorsunuz. Köşe sınırı bölümünden de köşenin sınırını ayarlıyorsunuz. Çizgi deseni bölümünü burada özel bir seçim de yapabilirsiniz şöyle. Özel çizgi yaptığınızda bakın hemen buradan o sizin yaptığınız şekle göre özel bir çizgi de oluşturuyor. Ya da buradan hazır olanlardan birini seçebilirsiniz. Ben düz bir çizgi seçeceğim. Darbele demeden önce renginizi kontrol etmenizi öneririm. Burada üstte hangi renk aktifse çizginiz de o renkte olacaktır. Başka bir renk istiyorsanız buradan bunu seçip istediğiniz bir rengi seçerek tamam deyip o rengi aktif edebilirsiniz. Darbele dedikten sonra bana 10 piksel kalınlığında böyle bir çizgi oluşturacak. Bir boya aracıyla darbele bölümünü seçersem de hangi fırça seçiliyse o fırçanın görünümünde ve seçtiğim ölçüde bana bir çizgi çizecektir. Ben düz bir çizgi istiyorum. Darbele dedim. Böyle bir çizgi çiziyor bana.
Yol aracıyla çizdiğimiz her çizgi yollar bölümünde saklanıyor. Bu yaptığımız bu çizimi defalarca kullanıp değişiklikler de yapabiliyoruz bu bölümden. Yol aracıyla herhangi iki noktanın arasını silmek isterseniz Ctrl Shift tuşu basılı iken şu aradaki çizgiye dokunacaksınız. Böylece o iki noktanın arasındaki çizgiyi silebiliyorsunuz. Şimdi buna ben yolu darbele bölümünü tıklayıp tekrar darbele dersem böyle iki çizgi oluşturuyor. Ve yaptığınız her çizim biraz önce de gösterdiğim gibi burada yollar bölümünde böyle aktif bir şekilde saklanıyor. Kare ya da daire düğmesiyle de çizgiler oluşturabilirsiniz. Kare düğmesini tıkladım. Şöyle Enter diyorum. Seçimimi yaptım. Bunun kenarına çizgi çizmek istiyorum. Bunu ise yollar bölümünden yapacağım. Yollar bölümüne gidiyorum. Şuradaki kırmızı düğme aktif, seçimden yola diyor. Bu seçimi şöyle yola çeviriyorum. Daha sonra burada aktif zaten o bunu oluşturdu. Hemen sağında bulunan yol boyunca boya düğmesini tıklıyorum. Yolu darbele panelimiz tekrar açılıyor. Burada da istediğiniz değişiklikleri yapıp darbele dediğinizde şöyle kontrol A ile seçimi kaldırdım. Böyle bir çizim oluşturabiliyorsunuz. Aynı şekilde daire ile de böyle seçimler oluşturulabiliyor. Belki yarım ay şeklinde bir çizim yapmak istediniz diyelim. Şu yuvarlak dairemi çizdim. Enter dedim, seçimimi oluşturdum. Sonra kare düğmesine geliyorum. Kare düğmesinde şurada sağda bulunan panelden geçerli seçimden çıkar. Bunu seçiyorum. Şöyle yaptım. Bakın hemen o bölümü sildi. Enter dedim. Böyle bir çizim oluşturdum. Bunu da yollar bölümüne gidip böyle seçime çeviriyorum. Tekrar bunu şöyle çizim oluşturabiliyorum. Ctrl A dedim. Bu şekilde de çizimler oluşturabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.